Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu uçuracağım. Bir, iki. Hadi bay bay. Arkadaşlar gidiyor. Hadi yallah. Gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle alayım da. Gel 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 gel. Arkadaşlar şöyle bağlamam. Gitmiş. Gitti. Arkadaşlar bağlıyorum. Bağlıyorum. Orada. Bakın arkadaşlar. Orada. Uçuyor. Hepini de göstereyim. <laughs> Uçuyor arkadaşlar. Uçuşuyor orada. Bakın. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada. Ee, biz örümcek adamı da uçurmuştuk. kırk dakika yirmi dakika önce. Arkadaşlar şimdi gelin kuşlarımı çekeyim. El sallayın. Selamünaleyküm. Boncuk, bu pastel. Bu kız, bu erkek. Baloncuk şeyini uçurduk arkadaşlar. Şuna bak. Arkadaşlar şimdi